Evet, takılarımız başlıyor şu anda.
Yarın
Kalem ya, kaleme yazacağım.
Yarın, yarın. Yarın.
Kalem.
Hayırlı uğurlu olsun amcam kızı.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Allah'ım
Senin çocukların olsun inşallah.
Allah'ım tamamını erdirir inşallah.
Bak şuraya yazıyorum neler.
Ebru'cum hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim teyzeciğim.
Fadime hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Yeğenim hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun.
Allah'ım tamamını erdirsin inşallah. Evet, takılarımız başlıyor.
Gelin biriniz geçin yanına.
Zehra'yı gördün mü?
Şöyle şey yapsana. Teyze, teyze, onu için demedim. Bunu şöyle kaptı ya, onu demek istiyorum.
Hamsi pişiriyorum arkadaşlar. Poşetin içine böyle galeta ununu, mısır ununu döktüm. Bir tabak kızarttım. Kızartıyorum. Yanında da süzme mercimek çorbamız var. Şurada da dünkü bulgur pilavı var. Evet arkadaşlar, balığım çok güzel oldu. Salatam harika oldu. Bu limonları da şimdi yanında yiyeceğim. Zehra'm da süzme mercimek çorbası yaptıydı. Şurada da dünkü yaptığım bulgur pilavı. Afiyet olsun oğlum. Güzel olmuş mu?
Güzel olmuş. Elinize kolunuza sağlık.
Oğluşum iyileşti arkadaşlar.
İyi iyi.
<laughs> Çok şükür. Hadi bize afiyet olsun arkadaşlar.